Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, Klan Savaşı'nda kullandığım yetenek ordusu, evet buna böyle sesleneceğim artık, hoşuma gitti. <laughs> Bununla iki tane saldırı yapacağım. Ardından da alev toplusu olan saldırıları izleyeceğiz birlikte. Sadece tek fark e, koruyucu jel taktım. Atı da kraliçeyi geri koydum. Bakalım e, böyle daha iyi sonuç alıyor gibiyiz ya. Çünkü efsanelikte falan iyi çalıştı yani doksan dokuz, üç, üç falan yani güzel gitti sonuç. üç, dört, üç, dört, üç ya da dört saldırıda falan kullandım, bir an konuşamadım. Evet. Şu yirmi beş numaraya bakmıştım. Şöyle bir beraber bakalım tekrardan. Şimdi buradaki X'yi korkutmuyor. Alev atıcı her şekilde biz oradan atacağız zaten. Tek sıkıntı koruyucu bir tık erken yürütmeye başlayabiliriz. Çünkü e, nasıl diyeyim, buradaki okçu kulesini de düşürmek lazım. Rahat bir şekilde hem şifacıları hem de koruyucu bırakabilmem için. O yüzden e, birkaç tane roket balon oraya harcayabiliriz. Şu anda tam emin değilim. Öyle yapabilirim ama. Evet. Tamam ya, öyle şöyle bir saldır diyelim o halde. Yine saldırı esnasında taktik anlatabilirim. Şimdi alev topunu kullanmak istediğim yer burası. Çünkü klan kalesine de vurabildiğimiz için iyi değer olacak yani bizim açımızdan. Buradaki inşaatçı kulübelerinde sadece bir tanesi görüyor zaten e, klan kalesini. O da alev topunu attığımız anda düşecek. O yüzden gayet iyi, gayet güzel. Şöyle dört tane bıraktım. bir, iki, üç, dört tane buna bırakacaktım ki indirirsiniz değil mi? Adamsınız be, işte bu. on tane roket balonum kaldı işin kötü tarafı ama olsun. Şöyle bir tane Tesla bırakayım, şey Tesla bırakayım demişim. Balon bırakayım da Tesla çıkarsa falan diye ama çıkmadı, tamam. Koruyucu buradan biraz yürüyecek. Acele etmek istemiyorum açıkçası. Acele edersek biraz e, patates olabiliriz diye korkuyorum. Öfke atmaya da gerek yok. Bir tane şöyle sallayayım. Yeterli olur diye umuyorum. Hadi. Harika. Tam da vaktinde bırakmışız bu arada. Öfke atsam mı diye bakıyorum. Yok ya. Şu an bence atmayalım. Değil mi? Şöyle iki tane buna bıraksam. İndirsinler onu. Kasırgayı da boşa düşürdük. Çok güzel oldu. Ve şöyle şöyle yapsam şöyle. Evet. İşte bu be. Abi koruyucu gitti. Hayır. Hayır hayır gitmedi, tamam yetiştim. Yetiştim mi? Galiba yetiştim, emin değilim. <laughs> Kartal da vuruyordu. Son saniyede falan gördük yani onu. Tamam. Gayet güzel. Öldürmedik en azından. Öyle düşünelim. Hemen şöyle biz bırakalım buradan da. Kral geriye döner misin acaba? Lütfen rica edeceğim. Dönmedi. Hmm, alev atıcıyı falan şey yaptırmasak bari ya. Öldürmesek. Şöyle bırakayım diyecektim. <laughs> Neyse tamam. Minyonlar yardım eder ya en kötü ihtimalle. Öyle düşünelim. Kral hani ben sola doğru gitsin diye bıraktım ama o maalesef öyle bir şey yapmadı. Adamlık yapmadı yani. Burada hiçbir şey yok yani. Bo- boş yere geldi dolaştı buraya. Kraliçeyi de orada ölüme koyduk. Kötü oldu.
Şöyle hayır ölme, ölmedin abicim. Harikasın be. Ya aslan parçası bu ya. Gerçekten seviyorum. <laughs> Koruyucu. Çok iyisin. Tamam. Rakip kral için üç tane de kelle avcısını sallayacağım şu şekilde. Şifacılar zaten öfkeli olduğu için. Ama şu monolite bir tane bu büyüsü. Hayır. Koruyucu ölme, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Yo, ölmezsin sen ya. Değil mi? Harikasın işte bu aslan parçası. Aslan evladım benim. Şöyle bir şunun yeteneğine basalım. O monolit falan düşürelim. Güzel oldu. Hani zehir büyüsü çok da şart değildi. Hadi şöyle sallamış olalım. Geri kalanı temizlik artık. Bence çok güzel bir üç yüz aldık ya. Bu orduya bayıldım ben ya. Gerçekten bayıldım. Geride falan bir şey kalmadı zaten. doksan dokuz oldu ve altın deposu düşer. üç yıldızı alırız. on numara beş yıldız tamamdır. Gerçekten hoşuma gitti aldığım üç, üç yıldız. Hemen şöyle bir kaleyi doldurdum ve tekrardan yirmi altı numaraya bakacağım. Neredeydi? yirmi altıyı geçtim galiba. Tamam, buldum. Omid isimli birisiymiş. Yani bunda klan kalesini muhtemelen düşüremeyeceğiz. Çünkü şuradaki inşaatçı kulübesi veya şuradaki kayasör üzerinde patlatmaya çalışacağım. O yüzden bir tek sıkıntı olabilir. Alev atıcıyı da şuradan bir yerden konumlandırabiliriz. Şuradaki ordu kamplarından da yani. Şu havana roket balon atar indiririz. Şuna da bir tane bebek atarız ya da bir tane balon atsak yeterli olur umarım. Evet. Plan şimdilik bu şekilde. Umarım ki hayatı da güzel bir şekilde geçirebiliriz. Şu X L'leri bir tık göz korkutuyor. Bakalım. Ya kahramanları oradan atarım artık. Ya da en son o kısmı alır. Üstten başlarız saldırıya. Tam emin değilim. Saldırı esnasında biraz da şekillenecek. Daha doğrusu öyle diyelim. Şimdi önce koruyucuyla başlayalım o halde. Oy, bir tane daha atarım ben. Güvenemedim. Güdümlü çıktığı için evet bir tane daha çıktı. E şunu da bırakayım. Yanlış yere gitti ama olsun. Şöyle yapalım ve şöyle yapacağım. Düşmesini bekliyorum havanın. Çok iyi. Çok iyi be. Şuraya bebek atalım. Sağa doğru kayarsa bizim için iyi olur. Ben tam nerede patlatsam acaba onu düş... Eyvah, şifacı kaybettik. Çok çok kötü oldu. Çok tatsız oldu ya. Eyvah, bir tane daha kaybettik. Çok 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 kötü oldu. Tamam. Ee, evet. Koruyucu daha fazla şey olmazsa artık iyi olacak bizim için. Yine güdümlü testi için attım ama maalesef ki denk getiremedik. Sıkıntı yok. Koruyucu yukarıdan sanki ilerlemeye devam edecek gibi ya. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Buradan saldırıya başlayalım abi. Şöyle yapalım. üç tane bıraktım. Eyvah, koruyucu kayb. Evet. Nazar ettim. Anında kendimi nasıl nazar ediyorum ama. Kral da dışarı kaydı. Harikasın. Evet, Klan Kalesi de geliyor şu anda mecburen. Bıraktım oraya bir tane zehir büyüsü. Şampiyon oynamak istiyorum ama çok da acele etmek istemiyorum. Evet, şöyle bir yeteneğine basalım kralın. Yani yapacağım çok da fazla bir şey yoktu.
Şuraya bir tane iskelet bıraksam ve hadi şampiyon da oynayalım. Belediye binasına doğru gitmesi lazım. Abi şurada koruyucu nasıl kaçırdım ya? Biliyordum ama böyle bir şey olacağını. Aklımdaydı halbuki. Yine de neyse sağlık olsun, tamam. Çok da moralimizi bozmayalım, canımızı sıkmayalım. Bir kırıcı daha atsam buradaki duvarı kırar tabii ki. Neden belediyenin oraya gidip de açsın değil mi? Bence de. Şöyle bir yıldızı garantiye alalım bari. Şampiyona bir tane görünmezlik attım. Öfkeyi kraliçede falan kullansak diyeceğim. Yok, patladı abi saldırı. Daha ne, ne uğraşıyorum ki yani. Harbiden çok kötü oldu be. Çok tatsız oldu. Hatta şuna bir tane daha bıraktım. Var ya çok yakın yine, bilmiyorum. Gelmeyeceğini biliyorum ama yine de çok güzel gittik ya. Topladık saldırıyı en azından, öyle diyelim. Şuraya bir tane şöyle deprem. Buz büyüsünü falan bir tık daha saklayabilirsek tatlı olur. Da aman kraliçeye basalım var şöyle açılsın. Şöyle buz büyüsünü salalım. Öfke var yine elimde. Hadi onu da şöyle sallayayım öne doğru. Var ya neredeyse üç yıldıza götürüyorduk saldırıyı gerçekten diyorum. O kadar hani kötü patladık koruyucuyla ama neredeyse üç yıldıza da götürüyorduk be. Harbiden çok iyi. <laughs> Orada çok güzel ya. Benim şurada koruyucu öldürmem hataydı sadece. Ona erken öfke atsak olur diye elimizde kaldı yani bütün öfkeler falan. Yine de saldırıyı yüzde doksan üçe kadar güzel bir şekilde götürdük. Süre olsa belki de üç yıldıza giderdi ama her neyse onu düşünmeyelim. Şimdi e, şeylere bakalım abi. Alev toplu olan saldırılar. Şimdi dört numarada bir tane saldırı var Yunus abiden. E, süper cadıyla yapıyor alev topunu. Gayet de güzel yapıyor bence. Üzerinde bir garipmiş rakibim. Burada ordu kampları falan var. İlginç. Evet. Koruyucuda at var mesela. Ben de atla kullanıyorum. Sonradan değiştirmiştim. Kraliçede de buzul morsu var. Ben de aynı kombinasyonu kullanıyordum. Görünmezlikleri hızlı bir şekilde kullanıp orta kısma alev topunu ya da <laughs> atom bombasını gönderdi. Çok güzel bir değer almadım ya. Klan Kalesi dahil birçok birimi düşürdü. Çok da güzel bir koridor açtığı için hani kahramanlar ve askerler sağa sola kaymadan rahat bir şekilde orta kısımdan ilerleyecekler. Açtığı koridordan daha doğrusu. Belediyenin orada sadece bir tane görünmezlik kulesi var. O da hiçbir engel olmayacaktır. Zaten sadece kaç saniye, dört saniye mi beş saniye mi ne görünmez yapacak. Ondan sonra tekrardan aktif olacak binalar. Hop çok iyi. Çok güzel ya. Görünmezliği de cadılar da kullandı. Keşke şu şifacılar cadılara dönse dediğim anda cadılara doğru döndüler <laughs> ve öldüler abi. Şampiyon da kullandı. Yetenek olarak binici kuklası ve hız şişesi varmış. Elinde büyüler var daha ki kullanmasına gerek dahi kalmayacakmış. Kalmamış da daha doğrusu. Ama elinde kalmasın diye dağıtmış. Eline koluna sağlık, güzel bir üç yıldız almış buradan. beş numarada Bahattin'den bir süper cadı saldırısı var.
Evet, kenardan hızlı bir şekilde jelle başlamış. Mesela jel kullanıyor Bahattin'de. At neden takmamış acaba kraliçe, merak ettim. Mantıklı değil mi aslında? Aa, Devok ve şifacılar varmış. Tamam. Bu da olur. Acaba istediği ne? Şuradaki ya da şuradaki savunmalardan birinde patlatmak mı? Olabilir. Mantıksız değil. Mantıklı tabii ki. Ama jel evet öldü maalesef. Hop. Abi çok iyi be. Çok güzel atmış be. Harbiden eline koluna sağlık. Hızlı bir şekilde kahramanları ve askerleri bıraktı. Koridor güzel açıldı çünkü bu kısım tamamen temizlendiği için ve alt taraftan da kraliçe ardından uçan kışla kullandığı için güzel bir şekilde ordu tamamen belediye binasına doğru yöneldi. Abi çok iyi ya. Maşallah çok iyi girmiş. Belediyenin orada kralın yeteneğini patlatacaktır. Aynen öyle. Her taraf açıldı ya. İnanılmaz. Bayılıyorum ya. Ben şu dikenli topa ön yargıyla yaklaşıyordum ama deprem çizmesiyle olan kombinasyonu inanılmaz çalışıyor. Gerçekten. Yani her türlü orduda gidiyor ya. Develdivenin gücü düşürüldükten sonra. Ve şampiyonsu üçlemiş bu arada. Abi çok iyi. <laughs> Ali topundan aldığı değer güzeldi. Açtığı koridor sayesinde de bütün her şey iç kısma, belediye binası doğru yöneldi. Ve bu sayede şampiyonsuz üç yıldız alabildi. Eline koluna sağlık. Sonra on numarada bir saldırı vardı. Şöyle bakalım yine Yunus abiden. Süper cadı saldırısı. Bu düzen efsanelikte birkaç defa karşıma çıktı. Kolay üçleniyordu. Bir de benim kullandığım orduyla kolay üçleniyordu. Çok güzel bir noktaya göndermiş. Aslında biraz temizlik yapmasına izin verip belki kayasçıları atsaydı. Şey de indirdi. İki tane deprem varmış nasıl olsa. Kartalı da indirebilirdi yani. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Evet, kraliçe temizliği hızlı bir şekilde geldi. Ordu yine iç kısma doğru yönelecek. Duvar kırıcı güzel çalıştı bu arada. Yanlışlıkla patladı ama çok güzel bir yerde patladığı için iyi oldu. Oy, buradaki kırıcı ne yaptı öyle? Oraya git desen gitmezdi o kırıcı. Tam kesişime de bir tane atlatma büyüsü attı. Yani şifacıların neredeyse hepsini kaybetti. Sadece bir tane kaldı elinde ama evet. Şampiyon yeteneği var. Onu da kullanırsa o kısım zaten temizleyecek. Ve evet, kasırgayı da son saniye falan buldu. Kraliçeler de yine destek atıyor temizliğe. Eline koluna sağlık. Yine çok rahat bir üç yıldız almış bence. Hem asıl kraliçe yaşıyor hem klonlar yaşıyordu. Şampiyon aynı şekilde yeteneğiyle beraber hayattaydı. Çok rahat. İnanılmaz güzel bir üç yıldız gelmiş. Sonra şöyle yirmi dört numarada e, neredesin yirmi dört numara? Buradasın. Şükür abiden bir üç yıldız var. O da yine süper cadı kullanıyor.
Bir tane mayın testi yaptı burada. Evet. Şimdi bıraktı koruyucu ve şifacıları. Hani bırakır bırakmaz şeye yakalandı ya. Güdümlü yakaladı yani oradaki balon. Onu söylemeye çalıştım. Alev topunu da çok hızlı bir şekilde kullandı. Kenar temizliği içinde e, uçan kışlayı ve cadı, e, kraliçeyi bıraktı. Koca olana kilitlendiği için buradaki tekli cehennem problem yok. Herhangi bir şekilde müdahale etmesini gerek yok. Koca olanlar zaten tekrardan çıkıyorlar süper cadılardan. Gayet güzel. Kraliçenin girdiği... Kraliçe bu arada orduya döndü. İnanılmaz. Çok iyi olmuş ya. Hem kenar temizliğini yaptı hem de sonradan orduya dahil olmuş oldu. Gerçekten güzel. Atlatma büyüsü ardından öfke büyüsü basıldı. Monolit'e bir tane sanki buz gerekli midir? Krala vuruyor gibi de. Şu anda bastı. Oo, çok iyi değer be. Orta kısım yine tertemiz oluvermedim ama. İnanılmaz. Klan Kalesi'nden de iki tane orman mini çıkmış. Problem değil. Yani bizim Klan Kalesi'nden daha doğrusu. Sadece oradaki seken top biraz hasar, hasar verdiler. O kadar. Daha fazla bir değer alamadılar. Hız şişesi varmış birinci kulasıyla birlikte. Oy, bir de dev bombaları tabii ki bulmazsa olmaz. Şampiyonun binicileri öyle değil mi? Kraliçenin yeteneği patladı. Tilki biraz daha çalışırsa iyi olur. Tekliği indirene kadar en azından. Çok güzel. Hem asıl kraliçe hem de klonlar yaşıyor. Şampiyonla tilki beraber ilerlemeye devam ediyorlar. Bir tane cadı dışarı çıkmış. Çok, çok güzel ya. Yine güzel bir üç yıldız aldığını söyleyebiliriz Şükür abiden de. Son olarak da şöyle yirmi yedi numarada Aydoğan abiden bir saldırı var. Ah be, yirmi altıyı da alıversem çok iyi olacaktı da. Neyse, sağlık olsun. Jelle beraber yürütüyor Aydoğan abi de. Şöyle iki x aldım. O şifacıları milimetrik falan bırakmış ya. Evet. Neredeyse o hava soğuması görecekmiş yani. Çok güzel noktadan bırakmış. Elinde uçan kışla var bu arada. Bütün e, balonlar herhalde tuzak buldu ya. <laughs> İnanılmaz. Jel de şu an e, çalışıyor gibi. Bence istediği değer aldı. Deprem belki bir tık daha ortalığı atsa cehennemi de alırdı ama bence yeterli değer gelmiş. Cadılarla koruyucuyu çekmesi lazım. E çekmedi. Aa, neden? Koruyucu orada tek başına yürümeye devam ediyor. Bilerek yaptı anladığım kadarıyla ama neden? Şu an beynimde oturtmaya çalışıyorum. Süreden kazanmak için olsa şampiyonu tersten oynasak olurmuş. Orada çok fazla savunma da yoktu. Şu anda oynadı zaten şampiyonda. Bilemedim, anlamadım. Ama bu haliyle çalışmış mı? Çalışmış elbette. Çok güzel ya, eline konsolak. Bir de mızrak varmış şampiyonda. O inanılmaz. İnanılmaz rahat. Abi alev topunun değeri güzel olunca var ya. Bak orduyu ayrı gönderdi. Aynı şekilde koruyucu tek başına yürümeye devam etti. Ona rağmen çok güzel ve çok temiz bir üç yıldız almayı başardı.
Evet, alev toplu saldırılarda bu kadar zannedersem. Hepsini izledim ya da çoğunu izledim diyeyim. Şurada kırk dört numarada yine Şükrü abiden var. Bir de ona bakalım. Ondan sonra da videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Aynen yirmi yedi seviye, max seviye. Bir tane deprem oluyor. Ben yine de iki tane alıyorum ya, ne olur ne olmaz diye tam güvenemiyorum. Çok güzel. Atlatmayı da hızlıca kullandı. Girişte attı bu arada. Kırıcılar falan çalışmaz mıydı? Neden öyle yaptı bilmiyorum. Yani orta kısımda falan da kullanabilir. Gerçi kralın yeteneğini basacak orta kısımda. O yüzden yine sıkıntı yok. Görünmezlik de <laughs> bence gerekliydi kesinlikle. Aynen, kralın yeteneğini şu anda bastı. Duvarlar açıldı. Şifacılar destek atmaya devam ediyor. Belediye monolite dondurma. Kraliçeler. Evet, <laughs> klonlu olduğu için kraliçeler diyorum. Orman bilicinin yol açtığı yerden devam ediyorlar. Şampiyonun da yeteneği şu anda aktif oldu ve köyde zaten bir şey kalmadı. İnanılmaz rahat ya. Atlatmayı harbiden <laughs> burada iyi kullanmış o halde. Eline koluna sağlık. Evet sevgili arkadaşlar, saldırılarımız da bu kadardı. Şöyle bir şeyi de göstereyim. Kazanma serimizi. Kazanma serimiz elli oldu. Günlük de şu şekilde. Son iki savaş yine beraber bitti ama e, bayağı güzel üç yıldızlar ve şey pardon ne üç yıldızı ya. Galibiyetler almıştık. Bakalım. Umarım ki arttırmaya devam ederiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.